Efendim mutlu akşamlar. Saatler on sekiz otuzu gösterirken Altaş Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Bu akşam da Ordu'da yaşanan tüm gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlamadan önce Mirza'nın kampanyasını hatırlatalım. Bugün çok güzel bir gelişme yaşandı. Çok sevindik. E, biliyorsunuz bir hastaneyle anlaşma söz konusuydu. Ancak Teksas'tan başka bir hastaneyle yapılan anlaşma üzerine Mirza'nın kampanyası miktar değişince yüzde seksen altıya kadar ulaştı. Bu da gerçekten bizleri çok sevindirdi. Mirza tedaviye adım adım yaklaşıyor. Tabii ona umut olmak isterseniz hemen hatırlatalım. elli iki altmışa Mirza yazıp gönderdiğinizde operatörler üzerinden on liralık bağışta bulunabilirsiniz. Aynı zamanda valilik izinli İ B A N numarasına da yardımlarınızı ulaştırabilirsiniz diyelim ve hemen kampanyadaki son durumu sizlerle paylaşalım efendim. Toplanması gereken miktar iki nokta elli bin dolar. Bugüne kadar toplanan miktarsa bir nokta yedi yüz doksan dört bin dört yüz doksan beş dolar. Kalan miktar da iki yüz elli bin beş yüz beş dolar. Evet, e, kampanyanın yüzde seksen altıya ulaşması tüm orduları sevindirdi. Ordular bugüne kadar çok ciddi bir şekilde kampanyaya destek verdiler. Bundan sonraki süreçte de inşallah e, kısa süre içerisinde Mirza tedaviye gönderilecek ve böylelikle hayata tutunmuş olacak sizler sayesinde. Evet efendim, şimdi de salgındaki son duruma göz atalım. Sağlık Bakanlığı tarafından günlük olarak açıklanıyor vaka tablosu. Son tabloda ekranlarda bugünün rakamları henüz belli değil. Dün açıklanan tabloya göre on dokuz bin dokuz yüz kırk dört vatandaşımıza tanı konulurken yüz altmış, yüz altmış sekiz vatandaşımız hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyoruz. on beş bin beş yüz otuz yedi kişi de sağlığına kavuştu. yirmi binin altında seyrediyor vaka sayımız. İnşallah hızla düşürmeyi başarırız. Tabii bunun için aşılama hızla devam ediyor. Birinci doz Türkiye ortalaması yüzde yetmiş iki nokta elli dört efendim. İkinci doz ortalaması da yüzde elli dört nokta doksan altı. Ordu'da da bu oran yüzde seksene yaklaşmış durumda. E, tabii Ordu mavi iller arasında yer alıyor. Çok daha güvenli bir şehir haline geldik ancak hala aşı yaptırmayan binlerce vatandaşımız var. Onlara da buradan en kısa sürede aşı yaptırmalarını istiyoruz. Çünkü okulların açılmasına az bir süre kaldı. Esnaflarımız yeniden bir kapanmayı kaldıramayacaklarını söylüyorlar. O yüzden kısıtlamalarla yeniden karşı karşıya kalmamak için kendimizi ve sevdiklerimizi koruyabilmek adına aşıya gidelim. Şimdi sıradaki haberle bülten, bültenimize devam edelim efendim.
AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş sel afetinin yaşandığı Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde incelemelerde bulundu. Kurtulmuş burada kameralara yaptığı açıklamada yaşananların küçük kıyamet gibi olduğunu belirtirken izlerin tamamen silinip yaraların sarılacağını söyledi.
Bu bir afet kelimesiyle de açıklanabilecek bir e, durum değil. Gördüğümüz manzara aslında burada Bozkurt'ta yaşananın bir afet olmanın çok ötesinde, tabir yerindeyse bir küçük kıyamet gibi olduğudur. Önüne gelen her şeyi yakan büyük bir sel e, baskınıyla, felaketiyle karşı karşıya kaldık. Allah'ın izniyle bundan sonra buradaki bu afetin, e, bu küçük kıyametin izleri tamamıyla silinecek ve hemşerilerimiz e, yaralarını en kısa zamanda sararak e, durum telafi edilmeye çalışılacaktır. Bu tür büyük afetler karşısında üç önemli konunun e, birlikte olması gerektiğini e, biliyoruz. Bunu bir kere daha görmüş olduk. Bunlardan birisi çok kuvvetli bir siyasi irade. İkincisi çok donanımlı, birikimli kurum ve kuruluşların varlığı. Üçüncüsü ise sahada gerçekten bütün gücüyle, bütün gönlüyle, bütün ruhuyla çalışan e, samimi, gayretli insanların varlığıdır. Burada bu çalışmaların ilk anından itibaren şu ana kadar e, yine binlerce kardeşimiz burada e, bu çalışmalara destek oluyor. Bu üçü bir araya geldi ve burası işte görüyorsunuz vızır vızır çalışan kamu kurum ve kuruluşlarımızın, gönüllülerin çalışmalarıyla birlikte inşallah bütün yaralar sarılacak ve Bozkurt cennet köşesi gibi olan bu güzel ilçemiz Allah'ın izniyle en kısa zamanda bütün canlılığıyla tekrar e, ayağa kalkacaktır.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından Ordu için sel uyarısı yapıldı. Perşembe gece saatlerinden itibaren kuvvetli yağışın etkili olacağı belirtilirken vatandaşların ani sel ve su baskınlarına karşı tedbirli olmaları istendi. Efendim, kuvvetli yağışların olduğu saatlerde lütfen e, zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmayalım. Çünkü sel afetinde maalesef ki e, kurallara uymayan, dikkat etmeyen, dışarıda olan vatandaşlarımız maalesef ki hayatlarını kaybedebiliyorlar. Yaşanabilecek bu olumsuzluklara karşı çok dikkatli olalım ve sıradaki haberle bültene devam edelim. Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt Partisi'nin Ordu İl Başkanlığı'nda basın toplantısı düzenledi. T M O'nun alım kriterlerini değiştirmesi gerektiğini belirten Enginyurt, fındık fiyatının da daha yüksek olacak şekilde revize edilmesini istedi.
Biz milletimizi uyardık ve uyarmaya devam ediyoruz. Sesimizi duyduk, duyduklarına inanıyorum. Ama bize destek vermediklerini de görüyorum. Adeta birileri ya bunlar boş konuşuyor, bunlar sadece iktidarı yıpratmak istiyor diyor. Ne Selçuk Yücesan'ın Demokrat Parti İl Başkanı'nın, ne Demokrat Parti Altınordu İlçe Başkanı Ertuğrul Koç'un, ne Gültekin Uysal'ın, ne de Cemal Enginyurt'un Fındığı yok, fındıktan geliri yok. Biz üreticimizi düşünüyoruz, üreticimizi savunuyoruz. Ve tekrar ifade ediyorum. Toprak Mahsulleri Ofisi genelgesini değiştirmeli. yirmi bir gün sonra ödemeyi öne çekmeli. Kriterlerini durdurmalı. Fındık böyle giderse üreticimizi perişan edecektir. Üreticimizi hayal kırıklığına uğratacaktır. Bunun bedelini de AK Parti çok ağır bir şekilde ödeyecektir. Bizim niyetimiz, talebimiz AK Parti kaybetsin değil. Bizim isteğimiz ve arzumuz millet kazansın, fındık üreticisi kazansın. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bu kriterler tekrar gözden geçirilsin Sayın Cumhurbaşkanım. Üreticiye sahip çıkın. Bu fiyatı revize edin. Aksi takdirde Karadeniz insanı, Ordu Giresun insanı büyük sıkıntılar yaşayacaktır.
Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fındık alım tarihi olarak bir Eylül'ü açıklamasının ardından Altınordu Ziraat Odası Başkanı Atakan Akça'dan üreticilere uyarı gecikmedi. Akça, fındığı pazara indirmeyin, T M O'nun alımını bekleyin dedi.
Bu sezonun hem üreticimize, hem T M O'ya, hem sanayicimize, hem ihracatçımıza, hem de ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bütün üreticilerime bereketli, bol ve hayırlı kazançlı bir sezon diliyorum.
Yüz binlerce üreticinin merakla beklediği Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fındık alım tarihi bir Eylül olarak açıklandı. T M O'nun açıklamasının ardından Altınordu Ziraat Odası Başkanı Atakan Akça'dan uyarı gecikmedi. Akça, üreticilere fındığınıza sahip çıkın, pazarı indirmek yerine T M O'yu bekleyin dedi.
Serbest piyasa yirmi altı buçuk T L açıklanan fiyatın aşağı yukarı iki lira, iki buçuk lira altında bir fiyatla açıldı. Dolayısıyla bu zaten üreticiyi memnun etmeyen, üreticiyi sıkıntıya sokacak, üreticinin zararı olacak bir fiyat. Burada tabii iş artık bundan sonra patron olan üreticiye düşüyor. Üretici fındığına sahip çıkacak. Geçen sene nasıl emanete fındık verme konusunda hakikaten önemli bir direnç göstermişse üreticimiz, bu sene de bu konuda direncini göstereceğini düşünüyoruz. E, T M O'nun alımı başlayacak olan bir Eylül tarihine kadar mümkünse fındığınızı pazara indirmeyin. Ben T M O alımı başladıktan sonra serbest piyasada fındık fiyatlarının en azından T M O fiyatlarına yaklaşacağını düşünüyorum.
Bu yıl rekoltenin de resmi rekoltenin altında seyredeceğini tahmin ettiklerini belirten Akça, serbest piyasadaki fiyatların bu süreçte artacağını söyledi.
Burada geçen sene biliyorsunuz devreye tarım kredi kooperatifleri de girmişti. Hatta elli kuruş yükseğine fındık alımı yapmıştı. Bu sene Fisko Birlik de açıklama yaptı. Ee, yine elli kuruş yükseğinden harmanda fındık alacağını ve peşin para ödeyeceğini deklare etti. Bunlar önemli gelişmeler. Dolayısıyla ben üreticimizin biraz daha beklemesini ve T M O'nun alımının açılmasından sonra fındıklarını değerlendirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu süreçte de fındık fiyatları serbest piyasada da istenilen seviyeye inşallah çıkacaktır diye düşünüyorum. Bir kere belirlenen resmi rekoltenin bile altında bir rekolte oluşacağını düşünüyoruz. Bu teyitli görüyoruz, bahçelerden hasat yapılırken görüyoruz. Yüzlerce üreticimizle görüşüyoruz, kendimiz de teyit ediyoruz.
İtalya ve İspanya'da da bir önceki yıla nazaran fındıkta eksiklik olduğunu kaydeden Akça, üreticilerin bu dönemi iyi değerlendirmeleri gerektiğini söyledi.
İtalya ve İspanya'da da yüz elli bin tona yakın bir eksiklik var geçen seneye göre. Bu da ülkemiz için bir avantaj. Dolayısıyla bu avantajı iyi değerlendirmemiz lazım üretici açısından.
Birçok fındık üreticisinin hasadı tamamladığı bu günlerde bahçelerde kalan fındıklar başakçı olarak anılan kişiler tarafından toplanıyor. Peki başak yapmak haram mı? Ordu İl Müftü Yardımcısı Avni Bolat yanıtladı. Ordu'da fındık hasadı devam ediyor. Birçok fındık üreticisinin hasadı tamamladığı bu günlerde bahçelerde kalan fındıklar başakçı olarak anılan kişiler tarafından toplanıyor. Peki başak yapmak haram mı? Ordu İl Müftü Yardımcısı Avni Bolat, izinsiz başak yapmanın kul hakkına girdiğini belirterek haram olduğunu söyledi.
Tabii bu ürün toplandıktan sonra da fındığın altında kalan, hani söylediğiniz gibi başak tabiri edilen fındığın sahibinden izinsiz toplanıldığı zaman fındık sahibinin kul hakkına girilmiş olur. Vebal kul hakkı demek izinsiz olması tabii haramdır.
Bolat, bahçe sahiplerinden izin alınması durumunda başak yapmanın caiz olduğunu ifade etti.
Ancak izinli olarak, mal sahibinden izinli olarak toplanılırsa o kişiye bir zarar vermez. Fındık sahibi, tarla sahibi izin veriyorsa bu caizdir.
Sağlık Bakanlığı illere göre haftalık yüz bin nüfusa oranla vaka tablosunu açıkladı. Ordu'nun oranı iki yüz kırk virgül sıfır sekiz oldu. Geçen hafta elimizde günde ortalama iki yüz altmış dört kişinin testi pozitif çıktı. Rakam önceki hafta günde ortalama üç yüz otuz altı kişiydi. Kurallara uymamız ve aşıya olan ilgimizi artırmamız durumunda tablo çok daha iyiye gidecek diyelim ve sıradaki habere geçelim.
AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu Ünye ilçesini ziyaret etti. Partililerle buluştu, halkla bir araya geldi. Yaptığı konuşmada AK Parti'nin bir ve beraber hareket etmesi halinde iki bin yirmi üç yılında gerçekleşecek seçimlerde zaferin sahibi olacağını söyledi.
AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu Ordu'yu kucaklamaya devam ediyor. İlçe ziyaretlerine Ünye'de devam etti. İlçede ilk durağı partisinin ilçe teşkilatı oldu. AK Parti Ordu İl Başkanı Halit Tomakin de Gündoğdu'ya ziyaretlerinde eşlik etti.
Özgüvenimizi kaybetmeden, duruşumuzu bozmadan iki bin yirmi üçe kilitlenerek devam etmemiz lazım. Her seçimin ruhu var, iki bin yirmi üçün apayrı bir ruhu var. Geçmişte nasıl seçimlerin ruhu oldu, hepsini önemsedik ama sonuç itibariyle iki bin yirmi üç bir değişimin, dönüşümün veya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, siyasal yapısının e, denediği bir sistemin adeta mührü olacak. Adeta Türkiye halkı tarafından onayı olacak. Kervan yolda düzeltilir misali Türkiye bir sistem deniyor. Bu sistemin e, en son nihai e, milletimiz tarafından onayı da iki bin yirmi üçte olacak.
Burada değerlendirmelerde bulunan Metin Gündoğdu, birliktelik içerisinde iki bin yirmi üç seçimlerine gidilmesi halinde zaferin kesin olduğunu söyledi.
Biz bu yürüyüşümüzü iki bin yirmi üçte de güçlü bir şekilde sürdürerek devam edeceğiz. Yani bunda şüphesi olan varsa yani burada biraz kendini yoklasın. Allah'ın izniyle biz birlik ve beraberliğimizi sağladığımız sürece, kardeşliğimizi kurduğumuz sürece, birbirimizin hukukunu gör-, koruduğumuz sürece iki bin yirmi üçte AK Parti aynı şekilde yoluna devam edecek.
Gündoğdu pandemi döneminde AK Parti iktidarı yerine başka bir iktidar olsaydı Türkiye kötü günlerle yüz yüze kalırdı dedi.
İktidarda şu pandemi döneminde muhalefet olmuş olsaydı, koalisyon hükümeti olmuş olsaydı, bugün arkadaşlar yüzde üç yüz devalüasyonla karşı karşıyaydık. Bak yüzde üç yüz devalüasyonla ve hükümet diye bir şey de kalmazdı. on yedi Ağustos depremini buradakilerin birçoğu yaşadı. on yedi Ağustos depreminde rahmetli Ecevit'i yatağından kaldıramadılar ya. Biz bakanlarımızın tamamı, Cumhurbaşkanımız bir saat sonra bölgede oldu ya. Nereden nereye?
Metin Gündoğdu partide gerçekleştirdiği toplantının ardından halkla buluştu. Esnafı ziyaret etti, talepleri dinledi. Vekil Gündoğdu, Kastamonu'da yaşanan sel afetinde yakınları kaybolan ve henüz bulunamayan Ünyeli aileyi de ziyaret etti.
İstanbul Beylikdüzü'nde ağır yaralı bulunan ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden iki buçuk yaşındaki Zümra Nur Şenyurt'un cenazesi Ordu'da toprağa verildi.
Geceleri gel yanıma, ben seni geceleri büyüteceğim anne.
İstanbul Beylikdüzü Kavaklı Mahallesi Sütçü İmam Sokak'ta gözden kaybolan, ailesinin durumu polise bildirmesi üzerine yapılan aramada iki blok halindeki inşaatın tamamlanmayan kısmındaki boşlukta ağır yaralı bulunan ve kaldırıldığı hastanede yaşamını yitiren Zümra Nur'un cenazesi memleketi Fatsa ilçesine getirildi. İki buçuk yaşındaki Zümra Nur için Geyikçeli Mahallesi'ndeki camide düzenlenen cenaze törenine sevenleri son veda için katıldı.
Evde ben ona her gün veriyordum. Çocuğum yesin onları dedim, buraya getirsin.
Anne Emine Şenyurt kızının elbisesini serdiği tabutu başında gözyaşı döktü. Zümra Nur'un cenazesi kılınan cenaze namazının ardından gözyaşları içerisinde aynı mahalledeki aile kabristanlığına defnedildi. Zümra Nur'un hayatını kaybetmesi üzerine başlatılan soruşturmaysa hala sürüyor. Fatsa'da otomobilin çarptığı bisiklet sürücüsü ağır yaralandı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Ordu'nun Fatsa ilçesinde otomobilin çarptığı bisiklet sürücüsü ağır yaralandı. Alınan bilgiye göre Bolaman Köprüsü üzerinde E Ş'nin kullandığı otomobil, bisikletle yolun karşısına geçmeye çalışan on yedi yaşındaki Gökdeniz Yumuş'a çarptı. Ağır yaralanan Yumuş, yüz on iki acil servis ekiplerince Fatsa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kalbi duran ve masajla hayata döndürülen Yumuş'un hayati tehlikesinin bulunduğu belirtildi.
Ben Fatsa istikametine geliyordum. O da e, şu sol taraftan karşıya geçmeye çalışıyordu herhalde.
Sürücünün gözaltına alındığı kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Giresun Valisi Enver Ünlü'den fındık üreticilerine yardım çağrısı geldi. Üreticilerin hasat ettikleri fındıkların bir kısmını yangın ve sel felaketlerinden etkilenen afetzedeler için ayırmalarını istedi.
Gel bakayım, gel şöyle. Gel gel.
Giresun Valisi Enver Ünlü, Çıtlakkale Mahallesi'ndeki bir bahçede fındık hasadına katıldı.
Sen de aynı yerden geldin. Tamam. Hadi bakalım nasıl yapıyoruz göreyim bakayım ben. Ben de ona göre.
Vali Ünlü fındık üreticilerine hasat ettikleri fındıkların bir kısmını yangın ve felaketlerden etkilenen afetzedeler için ayırmaları çağrısında bulundu.
Biz de geçen sene bir afet yaşadık bugünlerde. İşte üç gün sonra seneyi devriyesi. Biz afetin ne olduğunu biliriz. Afeti yaşayan bir il olarak bütün Türk milletinin, devletimizin tüm organlarının, kurumlarının şefkatini yanımızda gördük. Sayın Bakanlarımız aynı bugün olduğu gibi o gün de bizim yanımızdalardı. Günlerce çizmeler giyip bu arazilerde karış karış beraber gezdik. Ayak basmadık, yer bırakmadılar sağ olsunlar. Ve sıkıntılarımızı çok kısa sürede çözümüne katkı sağladılar. Destek verdiler. Şimdi diyoruz ki destek zamanı, biz, bizim destek vermemiz zamanımız, biz destek vermeliyiz. Bunun için de fındık hasadından sonra fındıklarının bir kısmını buradaki afetzede kardeşlerimize ayırırlarsa devlet oradaki her türlü altyapı hasarlarını vesaireyi gideriyor. Ama bu vatandaşlarımızın, bu kardeşlerimizin evleri yandı, evleri sele gitti, eşyaları kalmadı, iş yerlerinde hiçbir şeyleri kalmadı. E, görüyoruz işte basın ve yayın organlarından. Onun için bizim de destek olmamız lazım.
Ünlü, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı fındık alım fiyatının makul olduğunu, piyasada bu fiyatın üzerine çıkılacağını ümit ettiğini dile getirdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısının ardından aşıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Velilerin e-nabız üzerinden çocukları için aşı talebinde bulunabileceğini söyledi.
Okullarımızda yüz yüze eğitim ve bunun sürekliliği tek hedefimiz. Ülkemizde yüksek öğretim kurumlarına kayıt yaptıracak on sekiz yaşından küçük kişiler de aşı talebinde bulunabiliyorlar. Yurt dışına eğitime giden ve ilgili ülke kuralları gereği aşı olması gereken ancak ülkemizdeki yaş sınırının altında kalan çocuklarımızın velilerinin müracaatı halinde aşıları yapılabiliyor. E-Nabız web sayfasından girerek veliler çocukları için aşı talebinde bulunabiliyor. Bununla birlikte on iki yaşından büyük ve kronik hastalığı olan çocuklarımız için de aşı tanımlaması yapılmış durumdadır.
Altınordu Belediyesi'nin hizmet performansı yaz döneminde de düşmüyor. Şahincili Mahallesi'nde gerçekleştirilen üç kilometreden fazla sıcak asfalt çalışmasıyla on sekiz sokak konforlu bir yapıya kavuşturuldu. Ayrıca Ordu Devlet Hastanesi'ne de alternatif bir güzergah oluşturuldu. Mahalle sakinleri Başkan Tören'e teşekkür etti.
Altınordu Belediyesi'nin hizmet performansı yaz döneminde de düşmüyor. Ekipler hummalı alt ve üst yapı çalışmalarını yaz mevsiminde artan hizmet parolasıyla kesintisiz sürdürüyor. Altınordu Belediyesi'nin doksan iki mahallede sürdürdüğü hummalı çalışmalar sonunda şehirde yaşanan modern değişim ve dönüşüm kendini hissettirdi. Şahincili Mahallesi'nde gerçekleştirilen üç kilometreden fazla sıcak asfalt çalışmasıyla on sekiz sokak konforlu bir yapıya kavuşturuldu. Yine Şahincili'nin beş sokağı da bir buçuk kilometreye yakın yağmur suyu hattı çalışmasıyla sağlıklı bir altyapıyla buluşturuldu. beş yüz yirmi, beş yüz yirmi dört, iki bin dört, iki bin dokuz sokaklardaysa iki buçuk kilometreye yakın modern kaldırım çalışması yapıldı. Şahincili Mahallesi beş yüzüncü sokakta altyapı ve sıcak asfalt çalışması da gerçekleştiren Altınordu Belediyesi, sokağı vatandaşların hizmetine sundu. Yapılan çalışmayla Doktor Fahrettin Önsel Caddesi ile Şehit Şener Şahin sokakları birbirine bağlanarak Ordu Devlet Hastanesi'ne alternatif bir güzergah oluşturuldu. Başkan Aşkın Tören, Şahincili gibi şehir nüfusunun önemli bir bölümünün yaşadığı bölgelerimizde yıllardır yaşanan sorunlara neşter vururken şehir içi trafik yükünü azaltmaya çalışıyoruz. Tamamlanan çalışmalar bölge sakinlerimize hayırlı olsun dedi. Şahincili Mahallesi Muhtarı Sezgin Güzelordu ve vatandaşlarsa Başkan Tören'e teşekkürlerini ilettiler.
Şahincili mahallemizin gerçekten kanayan bir yarası olan beş yüz cadde, e, Altınordu Belediye Başkanımızın çalışmalarıyla bu caddemize güzellik kattı. Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Mahallemiz adına gerçekten güzel bir şey oldu.
Allah razı olsun Aşkın Başkan'dan. Sıcak asfaltımız yapıldı.
Esnaf olarak beş yüz sokağın e, tozundan, toprağından, çamurundan kurtulduk. Aşkın Tören Başkanıma da bu konuda çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Bu asfalt dolayısıyla tozdan, dumandan kurtulmuştur. Sevgili Başkanımız Aşkın Tören'e çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Pırıl pırıl, her, her şey çok güzel. Altınordu Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetten dolayı kendilerine teşekkür ederim.
Bir İnsan Bir Fikir Derneği Kuşaklar Arası İletişim Programı kapsamında bu hafta Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım'ı ağırladı. Bir İnsan Bir Fikir Derneği Kuşaklar Arası İletişim Programı kapsamında bu hafta Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım'ı ağırladı.
Program Ümraniye Mehmet Akif Kültür Merkezi'nde düzenlendi.
Kuşaklar arası iletişim kapsamında bugün örnek şahsiyet olarak Ümraniye Belediye Başkanımız, İstanbul'un abisi değerli İsmet Yıldırım Beyefendi'yi derneğimize davet ederek bu programımıza sizlerin hayat öyküsünü dinleyerek rol model alabileceğiniz bir ufuk daha açmak istiyoruz sizlere. Bu yönde çalışmalarımız, gayretlerimiz devam edecek Allah'ın izniyle.
Yıldırım kendi hayatından örnekler verdi. Program gençlerle karşılıklı soru cevap şeklinde devam etti.
İnsan odaklı bu derneğin bu faaliyetlerinden dolayı Sayın Cemil'i, Cemil Sucu kardeşimizi tebrik ediyorum. Yönetim kurulunu tebrik ediyorum. İnsan bir kere yaratılmışların en şereflisi, yani yaratılan varlıklar içerisinde, canlılar içerisinde en şerefli mahluk insan. Bunu Cenab-ı Hak Kur'an'ında beyan ediyor ayetinde. En şerefli ben insanı yarattım diyor. O insan Allah'a kulluk ve imanını kuvvetli hale getirir, varlık sebebini bilir ve ona göre hareket ederse dünyada şerefini devam ettirir. Ama şerefini Allah'ın koymuş olduğu kaidelerden, kurallardan uzaklaşır, kendi şerefini ayakları altına alırsa da en kötü varlık haline gelebiliyor. İnsan bir, bir anda yükselebiliyor, bir anda en alçak olabiliyor.
Program Dernek Başkanı Cemil Sucu tarafından çiçek takdimi ve toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi. Ordu pandemide istihdamdan vazgeçmedi. İşkur Ordu İl Müdürlüğü iki bin yirmi birin ilk yedi ayında beş bin beş yüz üç kişiyi işe yerleştirdi. Ordu pandemide istihdamdan vazgeçmedi. İşkur İl Müdürlüğü binlerce kişiye iş kapısı açtı. iki bin yirmi bir yılının ilk yedi ayında çeşitli istihdam teşvikleriyle özel sektörde doğrudan beş bin beş yüz üç kişi işe yerleştirildi. Kadın ve genç istihdamına özel önem verildi. iki bin dokuz yüz kırk üç kişi sanayi sektöründe işbaşı yaparken iki bin üç yüz on beş kişi hizmet, iki yüz on sekiz kişi inşaat, yirmi yedi kişi de tarım sektöründe işbaşı yaptı. Pandemi sürecinin yoğun yaşandığı iki bin yirmi yılındaysa işe yerleştirilen kişi sayısı yedi binin üzerindeydi. İşverenler, kadınlar, gençler ve engelli vatandaşlara özel teşviklerle istihdamın her geçen gün artırılması hedefleniyor. Ordulu iş insanı Muammer Özer'in babası Remzi Özer hayatını kaybetti. Merhum Perşembe günü Mesudiye ilçesinde düzenlenen cenaze töreninin ardından toprağa verildi.
Bir turizm firmasının yönetim kurulu başkanı Muammer Özer'in babası Remzi Özer, doksan üç yaşında hayata gözlerini yumdu. İstanbul Beykoz'da merhumun evinin önünde helali kalındı. Özer ailesinin yakınları merhumu son yolculuğunda yalnız bırakmadı. Muammer Özer taziyeleri kabul etti.
Köye götürüyoruz. Yarın sabahleyin kalede kaldıracağız. Herkesten Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun.
Merhumun cenazesi Perşembe günü Mesudiye ilçesinde düzenlenen cenaze töreninin ardından toprağa verildi. Efendim günün fotoğrafıyla devam ediyoruz. Çaybaşı ilçemizden yine çok güzel bir fotoğraf ekranlarda. Yeşilin her tonunu görmek mümkün. Ömür Kurt'a teşekkür ediyoruz bu akşam da bizlere böyle güzel bir fotoğrafı gönderdiği için. Çaybaşı ilçemiz doğasıyla gerçekten kendine hayran bırakıyor. Daha önce de birçok kez şelalelerini, tarihi yapılarını ekranlara getirmiştik. Bugün de böyle yemyeşil bir fotoğrafla sizlere veda ediyoruz efendim. Yarın akşam da saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde bizler burada olacağız. Hoşça kalın.